Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl oynuyoruz. <clears throat> kutu, kutu açacağız. Sizin için kupa yollarını aldım. Hemen kutulara geçelim ve arkadaşlar bence ilk olarak El Primo. Bildim. Rosa. Oha. Em, Barley. Barley. Poco. Ya Barley. Bir şey çıkmadı. Barley. Evet, Barley. Arkadaşlar bir de savaş büyük kutu falan açalım. Rico. <clears throat> Güzel. Daryl. Daryl da güzel. Penny. <clears throat> Penny de güzel. Biraz da savaş kutusu ve Piper. <clears throat> İşte bu. Carl. Jackie. Surge. Gale. Ondan sonra B güzel. Pam. Arkadaşlar şimdi karakterlerimize bakalım. yirmi beş karakter güzel. B B B B. Ve ne? Ne? Frank. İşte bu güzel. Colette. Coletta. Nani Reis. Max. Montaj Stars beni al. Hileli Ural'da Montaj Stars'a kendimi aldırmaya çalışıyorum. <laughs> Para. Arkadaşlar ben diyorum ki em, ben diyorum ki otuz üç karakterim var. Ne? Gerçekten bilmiyordum arkadaşlar. Burada benim bilmediğim sırlar var. Mortis. Ringer of Doom. mister P. Ringer of Doom. Arkadaşlar karakter çıkmayacak. <gasps> Spike. Sandy. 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 Amber. Crow. Evet. Leon. Sandy. Sandy. Hmm. Arkadaşlar bütün karakterlerim tamamlandı gördüğünüz gibi.
Videom bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.